Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemizde gelen bir soru şöyle. Adak kurbanı bağışlanabilir mi? Evet. Yani bir kimse adak kurbanını kendisi bizzat kesebileceği veya bir başkasına kestirebileceği gibi vekalet vererek doğrudan herhangi bir yoksul kişiye veya herhangi bir hayır kurumuna adak kurbanını vekalet vermek suretiyle kestirebilir. Önemli olan kurbanın kesilmesidir ve usulüne uygun olarak kesilmesidir. Dolayısıyla güvendiğiniz, itimat ettiğiniz ve usulüne uygun olarak kesildiğini bildiğiniz ve inandığınız bir gruba, bir hayır kurumuna veya bir yoksula vekalet vererek adak kurbanı kestirebilirsiniz.